Aleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Trend takibi yapmaya devam ediyoruz. elli dört adet gayrimenkul hissemiz vardı. Onları incelemeye devam edeceğiz. Kaldığımız yerden şu anda da bir dokuz hissemiz mevcut. Hemen hızlı bir bakış atacağız. Hızlı başlangıca geçmeden önce yasal uyarı metnimizin tamamını okumanız gerekmekte. İlk hissemizden başlayalım. İlk hissemiz neymiş? M R G Y O kodlu. M R G Y O neymiş? Martı Gayrimenkul'müş arkadaşlar. Martı Gayrimenkul'de neler olmuş? Cılız cılız hareketler var. Ufak tefek yukarı, ufak tefek aşağıya yerinde sayıyor hissemiz. Acaba neden yerinde sayıyor? Yerinde sayması normal mi diye bakacağız. Ee, hemen bir girelim hissemizin kodunu ve bilançosuna bir bakalım. Bilançoda arkadaşlar yıllık bazda hissemizde büyük bir sıkıntı yok. Hatta olumlu veriler mevcut. Fakat fakatı var. O fakatı hemen daha detaya inerek bir incelemeye çalışalım. Şimdi detaya indiğimiz zaman ne görüyoruz arkadaşlar? Çeyreklikte çok ciddi bir satışlarda, FAVÖK'te ve çeyreklik net kârda düşüş görüyoruz. Özellikle çeyreklik net kâr bir anda e, dibe batmış durumda. E, bir diğer taraftan bakacak olursa arkadaşlar durum nedir? Bu arada e, gariptir, iki bin yirmi dörtte dokuz bilançosu var karşımızda arkadaşlar. Yani e, yeni açıklanan bir bilanço yok bu hissemizde. Bundan dolayı bakalım bu bilanço ne zaman açıklanmış? Bu bilanço otuz Ocak tarihinde açıklanmış. Demek ki bunun e, Ocak, Şubat, Mart, yani daha bir biraz daha var. Bir ay daha olabilir. Ekstra istemiş de olabilir. Kendi yapısı gereği de henüz açıklanmamış olabilir. E, bundan dolayı arkadaşlar hani daha önceki bilançoya göre biz ne yapacağız? Grafiğimizi analiz edeceğiz. E, bilançonun dışında artık bilanço açıklandıktan sonra uzun bir süre geçtiğinden dolayı kendi grafik yapısına göre konuşabileceğiz. Yani yeni bir bilanço olmadığından dolayı grafiğimize göre bakalım başımıza neler gelebilir hissemizde, bunu bir değerlendirmeye çalışalım. Şimdi son on güne bakıyoruz. Son on günün en sivri ucu ne arkadaşlar? bir virgül kırk sekiz. İşte şuradaki çıkıntıdan bahsediyorum. Şurası bir virgül kırk sekizin üstünde bir gün kapanışı hissemizin yapması gerekiyor. Son seans gününde ne yapmış? bir kırk yedide kapatmış.
E hocam önceki e, işte bir kırk sekizi geçmemiş mi? Evet, bir kırk dokuza çıkmış fakat çıktığı yer değil, günü kapattığı seviye bizim için önemli. Biz ince mum çubuklarını mum çubuğundan saymıyoruz. Bizim için önemli olan nedir? Kalın mum çubukları. Bundan dolayı peki beklentimiz ne? Beklentimiz şu. Pazartesi günü hissemiz buradaki bir kırk sekiz seviyesinin üstünde bir gün kapanışı gerçekleştirebilecek seviyeye gelirse, yani saatlerimiz on yedi elli beş iken, on yedi elli dokuz iken falan bizim hissemizde şöyle bir elli, bir elli bir seviyesinde falan olursa o zaman hissemize giriş yapmak biraz daha mantıklı hale gelmiş olacak. Ve hedefimiz ne olacak arkadaşlar? Hedefimiz ilk etapta bir virgül elli yedi, daha sonra da bir virgül altmış altı seviyesi olacak. bir virgül altmış altıya geldikten sonra tekrar bir değerlendirmemiz hisseyi gerekecek. O günkü şartlara göre tekrar bir konuşmamız, e, gerekecek arkadaşlar. Peki pazartesi günü aşağıya doğru hissemiz yönelirse, aşağılardan bir açılış yaparsa ne yapacağız? İşte o zaman da hissemizin arkadaşlar nereye bir virgül otuz dokuz seviyesine kadar düşme ihtimali var. O seviyeyi yeterli bulmayacak olursa da aşağıda bir virgül otuz yedi seviyesine de ne yapabilir? Hissemiz düşebilir. İşte bir virgül otuz yedinin altında bir kapanış yapacak olursa arkadaşlar o zaman durumun rengi ne oluyor? Bir de bir otuz altımız varmış. Şurası. bir otuz altı seviyemiz var. Ona da düşebilir. Ama bir otuz altının altında günü kapatacak olursa işte o zaman düşüşümüz bayağı bir derinleşecek. O zaman kaça geleceğiz? bir otuz bire, o da yetmezse bir virgül yirmi beş seviyesine bile gelme ihtimalimiz var. Martı gayrimenkul hissemizde diyelim. Yani elimizde bir yeni bilanço, yeni bir kap haberi, yeni bir oluşum, bir gelişme olmadığı sürece, e, biz hissemizde ne görüyoruz? E, Ocağın yirmi dokuzundan beri hissemizin yatayda seyrettiğini görebiliyoruz. Ufak tefek yukarı aşağıya hareketler sergilemiş. Bu hissemizde, e, fitilin ateşlenmesi gerekiyor. Bu ateşlenmede ya bir kap haberiyle olur ya da yeni bir bilançonun açıklanmasıyla mümkün hale gelebilir diyelim. Bunun haricinde şu anda hissemizle alakalı söylenebilecek pek bir şey yok arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızda fayda var. İlerleyen günlerde tekrardan Martı'yı inceleyeceğiz dedik ama, e, arkadaşlar ben bir şeyi kaçırdım. Kaçırdığım şey şu. Biz trend takibi yaparken bu kadar ne yapmıyorduk? Uzatmıyorduk. Ben sadece hani Martı'ya biraz yoğunlaşayım de derken diğer sekiz hisseyi unuttuk. Hızlı bir şekilde devam ediyorum. Bu kadar uzatmadan kusura bakmayın.
Neydir? Şimdiki sıradaki hissemizin adı Reysaş Gayrimenkul Yatırım. Hemen e, Reysas'a baktığımızda ne görüyoruz? Son sinyalimiz sat. Sat sinyalinden sonra arkadaşlar hissemizde e, indikatörlerimizden bir tanesi ne yapmış? Beyaz çizgimizin üstüne yeşil mum çubuğu çıktığından dolayı al sinyali gelmiş. Fakat buradaki pembe okumuz burada belirmemiş. Niye? Biraz daha yükselmesi için hacim bekleniyor. on beş virgül otuz sekiz, on beş virgül kırk seviyesi falan gelecek olursa burada diğer indikatörümüzde al sinyali verebilir. Fakat şu anda gidişat nedir? Bence bu gidişat on altı virgül on sekiz seviyesine kadar gider. O seviyeye geldikten sonra tekrar bu hissemizi bir değerlendirmemiz gerekecek arkadaşlar. Yönümüz yukarıya yönelmiş durumda. Dedik İ S G Y O. Hemen açalım. İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissemizde nedir arkadaşlar? İlk sinyalimiz ne zaman geliyor? Şubat'ın yirmi altısında geliyor. O Şubat'ın yirmi altısında gelen sinyalle birlikte yukarıya doğru gitmeye devam ediyor hissemiz. Son gün kırmızı yakmış. Kırmızı yakmasının bir önemi var mı? Yok. Ne zaman önemli hale gelecek? İşte bu bizim beyaz çizgimizin altına on sekiz virgül seksen sekiz seviyesinin altına inmeye başladığı zaman, özellikle altında günü kapatacak olursa, örneğin on sekiz altmış sekizde falan günü kapatırsa artık hissemiz düzeltmeye geçti e, manası çıkıyor arkadaşlar. Düzeltmeye geçtiyse o zaman ne olur? İşte o zaman e, şu olabilir arkadaşlar. Ya şurada tutunacak on sekiz virgül kırk birde ya da tutunacağı yer on sekiz virgül yirmi arkadaşlar. Oraya kadar düşme ihtimali var. Ama dediğimiz gibi biraz önce verdiğimiz on sekiz virgül seksen sekizin altına inmediği sürece bu yükseliş trendi devam eder. Peki nereye kadar devam eder? İşte sıkıntı şu. Dün gelmiş olduğu tepe noktası zirve nereye geliyor? Bir önceki tepe noktasına geliyor arkadaşlar. yirmi virgül on yedide dün dokunmuş, dokunduktan sonra kendini bırakmış. Bir sonraki günde kırmızı yakmış. Burada bir sıkıntı var mı? Bir sıkıntı meydana gelmiş. Hissemiz bir miktar aşağıya gidecek gibi duruyor. Ama olur da pazartesi günü seans açılışında hissemiz nereye gitmesini bekleriz? yirmi virgül on dört seviyesi arkadaşlar. Bir de şuraya bakalım. Evet, yirmi virgül on dört seviyesinin üstünde bir gün kapanışı yapabilirse pazartesi günü, o zaman daha da yukarıya gideceği manası çıkar. Gideceği yerde yirmi bir virgül otuz bir seviyesi olur. Onu da geçtikten sonra yirmi iki virgül on yediye doğru yolculuğa başlar. İş Gayrimenkul Yatırım hissemiz dedik. Yine uzattık, uzatmayalım. P E K G'ye geldik arkadaşlar. Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissemiz nedir?
Ee, çok fazla spek hareketler sergileyen, yükseldi mi böyle direkt yüzde elli, yüzde altmış, altmış beş yükselebilen bir hisse kendisi. Son seans gününde yine bir hacimli yol almış. Fakat bu yolculuğun devam edebilmesi için son on on beş gün içerisindeki en sivri tepe olan bir virgül elli beş seviyesinin üstünde bir gün kapanışı yapması gerekiyor. Nerede kapatmış? bir elli ikide. Pazartesi günü bir elli beşin üstünde, yani bir elli altı, bir elli yedi, bir elli sekizde falan günü kapatabilirse artık ne isteriz? Daha önceki tepe noktası olan bir seksen sekiz yolculuğuna bir çıkmasını isteriz. Ama hissemizin de arkadaşlar bilançosu kötü geldi. Biz inceliyoruz. Bizim e, öncelikli listelerimiz arasında, takip listelerimiz içerisinde Peker Gayrimenkul yok arkadaşlar. Hani biraz daha temkinli gidelim diyenler için Peker Gayrimenkul hissesi bilançodan dolayı nedir? Biraz e, risk arz etmekte arkadaşlar. Hemen e, isterseniz öylesine bir göz atalım. P E K G Y dedik. Enter'a bastık. Nedir? Hem yıllıkta çok ciddi düşüşler, hem de her alanda, her kademede, hem de çeyreklikte çok ciddi düşüşler bulunmakta. Detaya girmeye hiç gerek yok. Hemen geçtik. V R G Y O, yani Vera Konsept Gayrimenkul Yatırım. Bunun da arkadaşlar bilançosu iyi gelmedi. Bilançosu iyi gelmediği için ne olacak? İşte burada yılan gibi süzülmeler var. Yukarı aşağı yukarı aşağı zigzaglar çizme durumu var. İşte onlardan bir tanesini yapmış. Burada bizim zemin noktamız nedir? Bu hissede arkadaşlar zemin noktamız daha önce belirlemiş miyiz bakalım. Evet, daha önce belirlemişiz. Zemin noktamız iki virgül elli yedi. iki virgül elli yediye tekrar gelirse alım fırsatı sunar. Gelmezse ne olur? Gelmezse arkadaşlar bu hissemiz e, yani üç virgül sıfır beşe gidebilir. üç virgül on üçe de gidebilir. üç virgül on üçün üstünde gün kapanışı yapacak olursa üç virgül kırk iki yolculuğuna çıkmaya hazır diyebiliriz. Onun haricinde şu anda e, durumlar çok da iç açıcı değil. E, bilançosu yani o da bir yere kadar arkadaşlar. Şöyle endeks iyi gittiği sürece hissemiz bir süre daha yatırımcısını oyalayabilir. Daha sonra bu hissede diğerlerine eşlik edip yükselişe geçebilir diyebiliriz. E, ama risk teşkil ediyor mu? Bilançosu kötü gelen hisselerimizin çoğunluğu e, risk teşkil ediyor arkadaşlar. Nihayetinde risk teşkil etmeyen aslında hisse var mı? Öyle bir hisse, öyle bir dünyada yok arkadaşlar. Şimdi geldik Aksigorta hissesine.
Aksigorta'yı nereden çıktı diye düşünüyordum. Aksigorta çıkamaz. Niye? Sigortaları zaten e, işlemiyoruz. Biz gayrimenkuldeyiz. Ak S G Y. S G Y neymiş? Akış gayrimenkulmüş. Akış gayrimenkuldeki durum nedir arkadaşlar? Kendi grafik yapısı varsa o şekilde açalım. Evet, bir grafik yapısı varmış. Geçmişteki bu çizgilerimizi uzatalım biraz. Uzattık. Bunu da uzatalım. Uzattık. Gördüğümüz şey şu arkadaşlar. Hemen bir kaydedeyim bu şekilde. Nereden geliyor? iki bin yirmi üç on ikinci aydan gelen bir dip noktamız, zemin noktamız var. İki kere dokunmuş. En son tekrar dokunacakmış Şubat'ın yirmi altısında fakat dayanamamış. Ben yukarıya gidiyorum demiş. Dokunmadan yukarı çıkmış. Çıkabilir. Peki nereye kadar gider arkadaşlar? Gidebileceği yer e, sekiz T L. sekiz T L'ye dokunduktan sonra aşağıya yönelmesini bekleriz. Aşağıya yönelmemesi için e, bir kap haberine ihtiyaç olabilir. E, yani bilançosuna bakalım mı? Bilançosu çok güzel geldiyse ne olur? Orayı kırıp yukarıya gidebilir. Bilançosu yıllıkta kötü gelmiş ama çeyreklikte bir artış var mı? Hem satış hem FAVÖK hem de ciddi manada çeyreklik net karımız artmış. Yani bundan dolayı bu hissemizde bu geçmişten gelen bu mavi çizgili olan kanal yapısı bozulup hissemizin sekiz T L üzerinde bir gün kapanışı yapma ihtimali de var. Eğer bunu yapacak olursa o zaman işte yeni bir yapı oluşturmaya başlayacak. E, bunu yap bunu yapmaması aslında bizim için daha iyi olur. Buraya deyip aşağıya tekrar yönelirse aşağıda bir alım fırsatı sunar. E, yine yukarıya kadar bir kar verebilir hissemiz. Diyelim bunu da geçtik hemen A K F G Y, A K F G Y kodlu Akfen Gayrimenkul hissemizin grafiğini açıyoruz. Bu hissemizde de durum nedir? Hemen bir grafik gelirse söyleyeceğiz. Bir yapı mevcut. Bu yapı da nereden geliyor? iki bin yirmi iki yılından bugüne kadar gelen bir yapı arkadaşlar. Bu yapıda bir bozulma var mı? Evet, bu yapıda ufak bir taşkınlık olmuş. Aşağıya doğru taşma olmuş arkadaşlar. E, sonrasında kaldığı yerden yukarıya doğru ne yapıyor? Hissemiz devam ediyor yolculuğuna. Peki nereye kadar gider? Ne kadar sürede gider? İki tane sorumuz var arkadaşlar. Şimdi bir tanesinin cevabı aslında belli. Az çok belli arkadaşlar. Onun cevabını hemen söyleyelim. Ee, nereye kadar gider sorusunun cevabı, hemen şunu bir uzatabilirsek söyleyeceğim. Şöyle geldik.
Uzattık. iki seksen yediye geldi. Yani hissemizin iki seksen yediye kadar gitme, e, potansiyeli şu anda var eski kanal yapısından dolayı. Ama ne zamana, e, varır oraya sorusunun cevabı çok sisli arkadaşlar. Çünkü oraya giderken yolda, e, birçok yerde konaklayabilir. E, birçok aksilikle, engebeyle karşılaşma ihtimali var. Bizim hedefimiz belli iki seksen yedi ama ne zaman ulaşabileceği belli değil. Şu anda trend yönümüz neresi? Trend yönümüz yukarı doğru gidiyor. Yukarı giderken bir tepeyi aşmışız. Aşması gereken başka bir yer var mı? Ee, İlla ki iki sıfır altı seviyesi var arkadaşlar. iki sıfır altı seviyesi çok önemli bir seviye. Onun üstünde gün kapanışı yapacak olursa artık yönü nedir? Yine yukarıya doğru hızlanacak ve iki virgül yirmiye kısa bir süre içerisinde ulaşmasını bekleriz hissemizin dedik. Söz uzatmaya hiç gerek yok. Hemen diğer hissemize geçelim. Diğer hissemiz de A G Y O. Bu arada arkadaşlar halen bizi izliyor olup da abone olmamış arkadaşlar varsa onlar unutmasınlar. Hemen bir abone ol linkine tıklasınlar. Ondan sonra devam etsinler izlemeye. Avrasya Gayrimenkul hissemizde son sinyalimiz Mart'ın altısında gelmiş. Al sinyali gelmiş ve yukarıya doğru hissemiz gidiyor. Son iki gün kırmızı yakmış. Kırmızı yakmasının bir önemi var mı? Aslında bana göre kırmızı yakmasının bir önemi yok. Neden yok? Çünkü alttaki beyaz çizgimizin seviyesi yedi seksen yedi. yedi seksen yedi seviyesinin altında günü kapatmadığı sürece, yani yedi yetmiş dörtlere falan inmediği sürece hissemizde bir düzeltme durumu söz konusu değil. Trend yönümüz halen yukarıyı göstermekte arkadaşlar. Pazartesi günkü açılış hissemizin yönünü tayin edecektir diye düşünüyorum. Dedik ve hemen A P G Y kodlu hissemize gelelim. Bu arada arkadaşlar biz hisselerimizi inceliyoruz ama bizim hisselerimizi zaten daha önce dönem dönem, e, altı yüz hisseyi atıyorum üç günde bir, dört günde bir inceliyoruz kendi, e, arka planda. E, onun haricinde bizim özel takip listelerimiz var. E, finansal verileri çok iyi gelen, e, gelmiş olan, e, hisseleri biz bir listede toparladık. O hisselerin grafiklerini her gün inceliyoruz. Grafiklerde satım zamanı gelmiş mi, alım zamanı gelmiş mi? Onlar geldiği zaman da sizlerle paylaşıyoruz, analiz ediyoruz. E, nokta atışı yapmaya çalışıyoruz. Onları nerede yapıyoruz arkadaşlar? Onları katıl tarafında yapıyoruz. Bundan dolayı hani biz genel hisse incelemesi yapıyoruz. Böyle dokuz dokuz, dokuzarlı ama işte altı yüz adet hisse içerisinde en sağlamlarını, o anlık en cazip konuma gelenleri de katıl üyelere özel başlığı altında, e, paylaşıyoruz, analiz ediyoruz. Bundan dolayı katıl tarafında da sizi görmek isteriz diyelim.
Ee, Avrupakent Gayrimenkul hissemizde son sinyal al sinyali arkadaşlar. Görüldüğü üzere hissemiz ne yapıyor? Zigzaglar çizerek yukarıya doğru gidiyor. Bununla ilgili bir yapı oluşturmamız gerekebilir. İsterseniz oluşturalım derken zaten hali hazırda oluşturmuşuz. Daha önce o yapı geldi. O yapıyla birlikte bakalım hangi durumdayız, nereye gidebiliriz, nereden dönüş yapabiliriz ona bakacağız. Bu kanal yapısı arkadaşlar dar bir yapı ve günden güne de daralan bir yapı. Gördüğünüz gibi burası geniş ve burası çok daralmış. Artık hissemiz bir yerde patlak verebilir. Ama şu anda eski yapımıza göre konuşacak olursak altmış dokuz virgül on beşe dokunduktan sonra aşağıya inme ihtimali var. Son seans gününde dokunmuş mu? Dokunmamış ama dokunduğunu da farz edebilir miyiz? Belki de farz edebiliriz. Pazartesi günkü açılışa göre e, bunu tam manasıyla görmüş olacağız. Hissemiz nereye? altmış üç virgül doksan seviyesine değdiği anda bir alım fırsatı tekrar oluşabilir. altmış üç doksanda tabii yeşil yakmasını bekleyeceğiz ve bir önceki günün zirvesini geçmesini bekleyeceğiz. E, bunu yapmayabilir. Buraya dokunduktan sonra onu kırıp aşağıya yönelebilir. Aşağıya yönelirse arkadaşlar hissemizin altmış virgül on beş seviyesine kadar düşme ihtimali var. altmış virgül on beşe düşecek olursa işte orada bir alım fırsatı oluşabilir. Diyelim, başka hissemiz kalmış mı inceleyecek kalmamış. Kendinize iyi bakın. Beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yorumlarda da bizi yalnız bırakmayın arkadaşlar. Siz bu videoyu bu hisselerden hangisi için izliyorsunuz? Onun bilgisini de bize verebilirsiniz. Sadece hissenin adını ya da kodunu yazmanız yeterli. Biz de o hisseye daha çok yer verebiliriz incelemelerimizde diyelim. Hani çoğunluk atıyorum P E K G Y kodlu Peker Gayrimenkulü için gelmişse videoya hani ona öncelik verebiliriz örneğin tarzında yorumlarınızı da bekliyoruz dedik. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bizimle kalın.